Arkadaşlar Belçika Matematik Olimpiyatlarından çok güzel bir soruyla karşınıza geldim. Siz öncelikle videoyu durdurup biraz kendi başınıza uğraşın. Şimdi soru diyor ki x bir ile üç arasında reel sayılardır. Burada bir ve üç dahilmiş. Peki kaç tane x değeri için x'in ve x karenin ondalık kısımları, yani virgülden sonraki gelen kısımları aynıdır diye soruyor. Mesela bir örnek verelim. Diyelim ki x bir virgül a gibi bir sayı. Yani burada a bir basamaklı bir şey olmak zorunda değil artık. Virgülden sonra gelen herhangi bir kısım. Bu durumda x karede b virgül a gibi bir sayı olacak. Yani tam kısmının bir önemi yok ama virgülden sonra gelen kısımlar aynı olmak zorunda. Peki şimdi öncelikle soruyu bu soru özelinde, yani x'in bir ile üç arasında olduğu durum için çözeceğim. Daha sonra genel durum için çözeceğim. Yani burada üç değil de yetmiş beş deseydi mesela bu durumda kaç tane x değeri için sağlayacaktı, bunu öğreneceğiz. Şimdi öncelikle durumlara böleceğim. Bakın x ve x kare olarak ayırıyorum. Arkadaşlar x bir iken x kare de yine bir olacak. Bakın bu aslında bizden istenen durumu sağlıyor. Çünkü x'in de virgülden sonra gelen kısımları aynı, sıfır. Peki x'imiz bir virgül a iken burada x kare de yine bir virgül a'lı bir şey olabilir. Mesela bir nokta otuz yedinin karesi yine atıyorum bir nokta bilmem nenin karesi otuz yedinin karesi olabilirdi. Tabi bu durumda olmuyor ama. Peki bir virgül a iken burası iki virgül a olabilir. bir virgül a iken burası üç virgül a olabilir. Neden durdum? Çünkü artık dört virgül a olabilmesi için x'in en azından iki olması gerekiyordu arkadaşlar. Çünkü ancak ikinin karesi dört yapacak. Peki hemen ikiye geçtim. Bakın burası dört oldu. E virgülden sonra kısımlar aynı. Şimdi buraya geldim. iki virgül a, üç virgül a'ya geldim. E, pardon üç virgül a diyorum. dört virgül a'ya geldim. iki virgül a'dan sonra beş virgül a'lı bir şeyler olabilir. iki virgül a iken altı virgül a'lı bir şeyler olabilir. iki virgül a iken yedi nokta a olabilir. iki nokta a iken sekiz nokta a olabilir. Ve en son arkadaşlar iki nokta üç iken artık dokuza geldik çünkü dokuz olabilir. Bakın burada zaten biz şu üç durumun direkt bizim istediğimiz şartı sağladığını görüyoruz. Sen, sen ve sen. Bunu da hatta şöyle üç virgül sıfıra dokuz nokta sıfır diye gösterelim. Şimdi bunlar zaten sağlıyorlar. Peki aradaki değerler için ne söyleyebiliriz? Böyle x değerleri bulunabilir mi? Mesela x'imiz bir virgül a iken x karemiz iki virgül a olabilir mi? Bunları inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle burada nasıl bir strateji izlemeliyim ona bakacağım. Arkadaşlar eğer virgülden sonraki gelen kısımlara aynıysa bunları birbirlerinden çıkardığım zaman aslında tam sayı veriyorlar. Mesela şuraya bakalım. bir virgül a'ya bir virgül a madem o zaman x kare eksi x sıfır oluyor. Ya da şuraya baktığım zaman x kare eksi x bir oluyor. Burada x kare eksi x iki oluyor. E burada da x kare eksi x iki oluyor yine. Bunları yazacağım görmeniz için sadece. Ee, burada da x kare eksi x iki oluyor. Burada x kare eksi x üç oluyor. X kare eksi x dört oluyor. Pardon. Hı. Burada arkadaşlar x kare eksi x beş oluyor. Burada x kare eksi x altı oluyor. Ve şurada da en son x kare x, x kare eksi x altı oluyor. Şimdi bakın.
Elimizdeki denklem x kare eksi x eksi k eşittir sıfır cinsinde şeyler olacak. Çünkü ben buradaki pozitif tam sayıları sağ tarafa attığım zaman mesela şurada ne oluyor arkadaşlar? Şöyle biraz yukarı alalım. X kare eksi x eksi bir eşittir sıfır oluyor. Şimdi ben bu denklemi çözdüğüm zaman elime iki tane kök gelecek. Bunlardan biri kesinlikle pozitif, diğeri de kesinlikle negatif olacak. Çünkü neden? Bakın kökler çarpımı negatif olmuş bir kere. Yani iki tane artı ya da iki tane eksi köküm olamaz. Dolayısıyla köklerden biri artı, diğeri eksi olacak. Ve aynı zamanda ben tüm köklerinde reel sayılar olduklarını biliyorum. Çünkü bunların siz deltalarını aldığınız zaman mesela b kare eksi dört a c'ye baktığınız zaman e, x'imiz her zaman, x'in katsayısı her zaman eksi bir. Dolayısıyla bir eksi dört çarpı bir çarpı c'miz de her zaman negatif olacak. Mesela burada eksi bir oluyor arkadaşlar ve beş oluyor. Ya da mesela bir aşağıda baktığımız zaman artık orada da bir eksi dört çarpı bir çarpı eksi ikiden atıyorum artı dokuz olacak. Yani dolayısıyla deltam daima pozitif. Yani dolayısıyla tüm köklerim reel sayılar ve her zaman biri pozitif biri negatif olacak. Dolayısıyla her denklemden yalnızca bir tane kök gelecek arkadaşlar. Bunu çıkarabiliyorum. Çünkü ben x'lerin bir kere pozitif olduklarını biliyorum. Reel sayı olduklarını biliyorum. Dolayısıyla her bir iki kökten yalnızca birini alacağım. Ve aynı zamanda şunu söylüyorum bakın. Şimdi şöyle başka bir renk kalem alalım. Burada bir sıfırı bir sıfır aldım. Tamam. Peki bir virgül a'ya bir virgül a'yı da yine alabilir miyim? Alamam. Çünkü ikisinin denklemi de x kare eksi x eşittir sıfır şeklinde olacak. Ve oradan zaten bir tane kök geliyor. Dolayısıyla burada yalnızca şunu alıyorum. Ve arkadaşlar şunu alıyorum. Bunu alabiliyor muyum? Onu da alamıyorum. Çünkü sınırlardan önce gelenler arkadaşlar farkları aynı. Farkları aynı olduğu için oradan sadece bir tane kök gelecek. Ve o kök de yalnızca burada kareli olan olacak. Dolayısıyla bakın buradan kaç tane kök geldi? bir ve iki. Şu aradan iki tane kök geldi. Peki şimdi burada artık sınırımızı aldık. Mesela burada bunu aldık. E senden bir şey gelmiyor kardeşim çünkü dört nokta sıfır gelmişti zaten. Dolayısıyla bu geldi, bu geldi, bu geldi. Sınırdakinden yalnızca bunu alıyorduk. Dolayısıyla arkadaşlar bakın şu aradan dört tane geldi. Bu aradan iki tane geldi. Peki ne olacak arkadaşlar? Buradan artı bir bu gelecek. Ve iki artı dört artı birden cevabın yedi olduğunu göreceğiz. Yani biz zaten cevabın yedi olduğunu biliyoruz. Hadi birkaç tanesini bulurum bu köklerden. Mesela hadi şu denklemi çözelim. Ben biliyorum ki bu denklemin kökleri eksi b eksi artı kök delta bölü iki a diye bulunuyor. E burada zaten eksiyi almayacağım. Çünkü eksiyi alırsam eğer arkadaşlar negatif olur köküm. Dolayısıyla artıyı alacağım. Yani artı bir artı deltasını da bulmuştuk biz burada. Artı beşti. Yani kök beş bölü iki. Bakın bir artı kök beş bölü iki sayısının karesini aldığınız zaman bir artı kök beş bölü iki ile bunlar virgülden sonra gelen kısımlar aynıymış. Ya da hadi bir tane daha bulduralım. Mesela şurada neyi bulalım? Hadi şunu bulalım. Bakın burada x kare eksi x eksi dört sıfır oluyor. Ben burada deltasını aldığım zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde aldım sizin için on yedi yaptı. Burada bir artı kök on yedi bölü iki geldi. Ya da atıyorum şurada arkadaşlar bir artı ne yapıyor burada? Kök yirmi bir bölü iki yapıyor. Şurada zaten direkt bu geldi. bir artı kök yirmi bir bölü iki, bir artı kök on yedi bölü iki. E burada zaten bir de bunlar var. Burada zaten şunu da buldurduk. O da bir artı kök beş bölü iki idi. Şimdi yedi tane değer var. Peki genel durum için ne söyleyebiliriz? Aslında biraz önceki yaptığım yorumların benzerini yapacağım. Bakın.
Arkadaşlar birden bir geliyor. Daha sonra bir virgül a'ya da neye bakıyorum ben? iki virgül a'ya, üç virgül a'ya bakmıyorum. Çünkü hemen bir önceki geliyor. Hatta şuraya yazalım. Burada dört geliyor zaten ikiden. Şimdi bundan sonra baktığımız zaman arkadaşlar beş virgül a, altı virgül a, yedi virgül a, sekiz virgül a var. Bir de dokuz var. Yani bakın normalde iki tane sayının kareleri arasındaki fark hep tek sayılardır. Mesela bir kare, iki kare, üç kare diyelim. Şimdi ne kastettiğimi iyi anlayacaksınız. Aranızdaki fark üç, aranızdaki fark beş, aranızdaki fark yedi, aranızdaki fark dokuz. Neden böyle oluyordu? E zaten x kare ile x artı birin karesi arasındaki farka baktığınız zaman iki x artı bir görüyorsunuz. Dolayısıyla daima hep tek sayılar oluyor. Artan tek sayılar oluyor. Şimdi burada da bir ile iki arasında bir kere kaç tane sayı var? Hani bir ile iki arasında üç var kareler arasındaki fark. Ama ben neyi biliyorum arkadaşlar? Sondaki alınmıyor. Sadece baştaki alınıyor. Dolayısıyla üç eksi bir oldu. Burası iki oldu. Yani üç, beş, yedi değil iki, dört, altı şeklinde gidecek. Şimdi ikiden dokuza kadar arkadaşlar normalde şunların arasındaki fark kaçtı? beşti. Ama sondan bir önceki gelen alınmıyor. Tekrardan hatırlatıyorum. Bakın üçe dokuz. Burası iki virgül a'ya sekiz virgül a. Bunların arasındaki fark da altı, bunların arasındaki fark da altı oluyor. Çünkü burası bir artarken bakın burası da bir artıyor. Dolayısıyla oradan yalnızca bir kök geliyor ve o kök de zaten buradaki kareyi sağlıyor. Bunu sağlamıyor. Dolayısıyla arkadaşlar buradan dört gelecek. E bir sonrakinden arkadaşlar altı gelecek. Yani biz şunu söyleyelim. Eğer x'imiz bir ile k arasında olmuş olsaydı şunu yapacaktım bakın. bir kareyle işte burada iki kare var. Daha doğrusu şöyle yapalım. bire bir kare var. ikiye iki kare var. İşte üçe üç kare var. Arkadaşlar bakın buradan iki gelecek. Buradan işte dört gelecek. En son şuradan bir tane artı bir geliyor. Sonuncusu geliyor. Demek ki eğer buradan k'ya k kareye kadar olsaydı arkadaşlar e ne oluyor? Bir önceki gelen sayının bir eksinin iki katı kadar oluyor. Demek ki son olaraktan k'nın bir eksinin iki katı olacak. Yani iki k eksi iki kadar olacak. Demek ki bunların hepsini toplayacağım. En son bir de buradan artı bir gelecek. Biraz önce tıpkı buradan üçe dokuzdan bir tane artı bir gelmesi gibi. Yani toplarsak ne geliyor buradan arkadaşlar? Bakın iki artı dört artı altı ve böyle böyle iki k eksi ikiye kadar gidiyorsun. En son bir tane artı birin var. E buraya şöyle iki parantezini alırım hemen. Bakın iki parantezinde bir artı iki artıdan k eksi bire kadar geldi zaten. E buraya da Gauss toplamından bulabiliyorum. birden k eksi bire kadar olan sayıların toplamı k eksi bir çarpı k bölü iki yapıyor. E başta da bir iki vardı. Bunlar birbirlerini götürdüler. En son bir ekledim. Yani k kare eksi k artı bir olmuş oluyor. Bakın arkadaşlar genel durumda aslında buymuş. Dolayısıyla bizim durumumuzda birden üçe kadardı. Bakın yerine üç yazarsanız eğer k yerine üç kare eksi üç artı bir yaptı. Yani altı artı birden yedi yapmış oldu. Dolayısıyla bunu da şöyle S S almanız için ekranı küçültüyorum. Öncelikle hatta şuraya gösterelim. Buranın S S'ini alabilirsiniz. Daha sonra buraya gösterelim. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Ve buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Başka güzel sorularda ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.